Hadi bir ailenize danışın bakalım onlar ne diyor çünkü artık cevabınız değişmeyecek. Şimdi, eğer Atatürk devrinde varsa Osmanlı sayılıyorsa Atatürk devri var. Ama Atatürk'ten önce ise yok. Ama Atatürk, Atatürk... Osmanlı, Osmanlı devletini kurdu da Atatürk. You're, you're a fucking idiot. They ask you how you are you just have to say that you're fine when you're not really fine but you just can't get into it because they would never understand. Osmanlı'nın padişahları diyor. İlk padişah evet. At ...zaman var. Yeni yok, zaten yok. yıkıldığı gibi Atatürk yani savaş... Sonuçta Atatürk'te şey padişah diyor. olduğuna göre Atatürk zaten Atatürk'ten sonra vahdettim mi o arada bir şeyler oldu. En azından normal F-16 uçağı yoksa bile paraşütlü maraşütlü bir uçak Var Bir şey vardır diyoruz. <laughs> Sonunda, bu son 3'lük Olduğunuz cevap Devleti'nin Allah'ım inşallah doğru olur. <laughs>